Merhaba sevgili beşler. Ee, Perşembe günü ödevlerinizle devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki maddeler arkasından bakan bir göz hangi cisimleri görebilir demiş arkadaşlar. Camın arkasından bakıyorsam çok rahat bir şekilde K görünecektir. Şeffaf dosyadan bakıyorsam L'yi de göreceğim ama siyah fon kartonun arkasından göremeyeceğim arkadaşlar. Fil M, M'den baktığımda çok rahat görüyorsam M'nin bana saydam olduğunu göstermiyor mu bu? M cismi tamamen ışığı geçiren saydam bir madde. K hiç gözükmüyor, o zaman opak bir madde. L yağlı kağıt veya tül çünkü kısmen gösteriyor. Üçü de doğru oluyor arkadaşlar. Yeni görüntüsü hangisi gibi olur demiş arkadaşlar. Ee, bu arada filli soru gözükmemiş herhalde. Heh. Şöyle yapayım. Ee, buzlu cam ve yağlı kağıt kısmen gösteriyor. O ikisini taradığım zaman da yarı saydam cisimleri taradığım zaman da görüntü D oluyor arkadaşlar. Ee, ışınları diğerlerine göre daha fazla geçirecektir. Tabii ki şeffaf naylon daha fazla geçirecektir. Şimdi K mumu görebiliyormuş ama L mumu puslu görüyormuş arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? K'dan bakan şeffaf bir cismin arkasından bakıyordur. Yani gözlük camının arkasından veya pencere camından bakıyordur. Ama diğeri buzlu camın arkasından baktığı için Ceyhan olacaktır cevabımız arkadaşlar. Saydam, yarı saydam ve opak. Saydam hangisi olur? Hava olur, su olur. İkisi de saydam. Yarı saydam sisli hava, opak toprak olacak arkadaşlar. Bütün maddeler ışığı eşit miktarda geçirmezler tabii ki. O yüzden yanlış arkadaşlar. Ee, ışık, banyo ve tuvalet kapılarında eğer cam kullanılacaksa buzlu cam olması tercih edilir. Mağazaların vitrin camlarının önünü net bir şekilde görebilmesi için yarı saydam değil saydam olması gerekiyordu bunun da. Doğru olan yalnız iki oluyor arkadaşlar. Işığı geçiren maddelere ne diyoruz? Saydam diyoruz. E, cam bu maddelere örnek olabilir veya saydam su, iki tane şık da olabiliyor. Işığı geçirmeyen maddelere opak diyoruz arkadaşlar ve mermer opak bir maddedir ama buzlu cam yarı saydam. Işığı geçirme özelliklerine göre ışığı geçiren, kısmen geçiren diye ayrılıyordu hatırlarsak eğer. Ama aynı ışığı geçirmez, yansıtır. O yüzden bunlardan farklı olan aynı arkadaşlar. Özdeş el feneriyle eşit büyüklükteki farklı maddelere ışık tutularak şekildeki gibi deney yapılıyor. Bu deneyin sonucunda e, maddeler ışığı aynı oranda geçirir mi? Bunu test ediyoruz. Aa, sanki hep farklıymış gibi düşündüm diyen, pardon. Heh.
Ee, hangisi bu olayı açıklayabilir? Şimdi Burak sadece Selin'i görüyor, Evşen ve Ceren'i görmüyor. O zaman ışık doğrusal yayılıyor ama Ceren e, hortumu gördüğünüzde doğrusal olmadığı için, Evşan'ın da hortumu doğru, doğrusal olmadığı için göremiyor. Bir kaynaktan çıkan ışığın izlediği yolu gösteren doğrulara evet ışın denir. Bir yüzeye çarpan ışığın geldiği ortama geri dönmesi ışığın yayılması değildir, yansımasıdır arkadaşlar. Bu yansıma olacaktı. O yüzden ikinci çıkıştan çıkacağız. Gelen ışın, yansıyan ışın. Gelen ışının normalle yaptığı açı, yansıyan ışının normalle yaptığı açıya eşittir arkadaşlar. Ee, bize yansıyan ışınla ayna arasındaki açıyı sormuş. Burayı sormuş. Buranın tamamı doksan dereceydi hatırlarsanız. O zaman doksandan kırkı çıkardığımda cevabım ne olacaktır? elli. Hangisinde ışın yayılması doğru gösterilmiştir diyor. Işın her yere, her yöne yayılıyordu ve doğrusaldı. Mumda var bu. Bir de abajurda var arkadaşlar. bir ve dört oluyor. Yer verilmeyen arkadaşlar. Şimdi ışık yayan cisimlere ışık kaynağı denir. İzlediği yolu gösteren düz çizgilere e, ışın denir. Nasıl yayılır? Doğrusal yayılır. Ama yol almasına ne denir diye bir cevabım yok arkadaşlar burada. Şimdi burada kırk derecelik gelen ışın kırk derecelik açıyla gelmiş. Öbür tarafa da yani diğer aynaya da böyle gelecektir. Şimdi baktığımda e, normalle yaptığı açı bunun elli derece midir? Aynayla yaptığı açı çünkü kırk derece. Normalle yaptığı açı elli derece. Yani gelen açının açısı elli derece. O zaman yansıma açısı elli derece değil midir burası? Burası elli ise burası kırk, burası elli ise aynı şekilde devam edeceği için arkadaşlar, daha doğrusu şurası elli pardon, Heh, kırk olacaktır. İkinci ayna üzerinde kırk derecelik bir açı ile yansıyacaktır arkadaşlar. Şapkanın içinden üç tane delik açmışım. Doğrusal yayıldığını biliyorum. Bu şekilde gelecek. Dağınık yansıma gördüğünüz şeklin adı. Yüzey buruşuk alüminyum folyo olabilir. Net bir görüntü oluşmaz arkadaşlar. altmış derecelik yansıma açısı yaparak geri yansımıştır diyor. altmış derecelik yansıma açısı yapması ne demek? Gelen ışında altmış derecelik bir açıyla gelmiş demektir arkadaşlar. Bu da Adana oluyor bu durumda. A açısı, şimdi buranın tamamı doksandı. O zaman A'ya ne kalır? altmış kalır. Yansıma açısı bu gelen ışındı. Yansıyan ışın. E doğal olarak burası da altmış değil miydi? otuz derecelik açı gelme açısıdır. Hayır arkadaşlar, otuz derecelik açı gel, gelen ışınla ayna arasındaki açı. Ama gelme açısı altmış derece arkadaşlar. bir ve iki oluyor. Aynadan yansıdıktan sonra izlediği yol ve oluşan açılar şekildeki gibiymiş. Neyi biliyorum? R ve T'nin birbirine eşit olduğunu biliyorum.
P ve Z açıları birbirine eşittir diyor. P ve Z'nin birbirine eşit olduğunu biliyorum. Toplamı doksan derecedir. T ve Z aynen öyle doksan derecedir toplamı arkadaşlar. Gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Doğru. Düzgün yansımada gelme açısı her zaman yansıma açısına eşittir. Bu da doğru arkadaşlar. Yansıtıcı yüzeye dik gelen bir ışın yansımaya uğramadan yüzeyin diğer tarafına geçer. Yanlış arkadaşlar. Olduğu gibi geri döner. Tekrar üstünden geri döner. O yüzden yanlış. Diğer tarafa geçme yok. Gelme açısı gelen ışının ayna ile yaptığı açı değil, normal ile yaptığı açıydı. O yüzden cevap Adana oluyor. Kolay gelsin hepinize.